Bu derste Canva'da bileşenler, görseller ve yazı tiplerinden bahsedeceğim. Öncelikle element yani bileşen eklemek için Elements kısmına tıklıyorum ve daha sonra buradan aramak istediğim görselle ilgili kelimemi yazıyorum. Örneğin tenis yazdığımda bana grafik şeklinde görseller veriyor. See all dediğimde tüm çeşitlerini görebiliyorum. Herhangi birisine tıklayarak buraya ekleyebiliyorum. Ya da görseller Photos kısmından fotoğraflar bulabiliyorum ya da video kısmından videolar bulabiliyorum gibi. Text kısmından yazı ekleyebiliyorum. Bakın farklı yazı modelleri var. Ben basit olsun diye text box ekliyorum. Buraya örneğin büyük harflerle bilişim teknolojileri yazıyorum ve yazımı şöyle üst tarafa doğru bırakıyorum. Az önce eklediğim görseli de tekrar içeriye Uploads kısmından ekliyorum. Eğer Google'dan almak istemezsek, bilgisayarımızdaki bir görseli atmak istersek de Upload Files deyip görselimizi seçip içeriye aktarabiliriz. Bir görsele ya da resme ya da yazıya biçimlendirme yapmak için bakın sayfayı seçtiğimde üst tarafta bir bar açılıyor. Aynı şekilde yazıyı seçtiğimde, görseli seçtiğimde hepsinde değişebiliyor. Şimdi ilk olarak ben buradan bilişim teknolojileri yazısından yazı biçimlendirmelerini anlatmaya başlayayım. Buradan yazının tipini seçebiliyoruz. Örneğin herhangi bir yazı tipi seçmek istediğimde buradan aratarak ya da aşağı doğru inerek tüm yazı tiplerini görebiliyorum. Eğer belirli bir tipte istiyorsam, örneğin kalın yazı tipleri istiyorsam buraya bold yazıp arattığımda bakın karşıma sadece kalın tipteki yazı tiplerini çıkartıyor ve buradan istediğim kalın yazı tipini seçebiliyorum. Yazı boyutunu ayarlamak için buradan yazının büyüklüğünü istersem elle girip istersem de buradaki seçeneklerden seçebiliyorum. Bakın, elle de yazabiliyorum. Yazının genişliğini arttırmak için bakın şu yan taraftan tutup genişletebilirsiniz. Eğer köşesinden tutarsanız bakın yazının sadece boyutu küçülecektir. Buradan büyütebileceğim gibi buradan da büyütüp küçültebiliyorum yazının boyutunu. Ancak sığmasını istiyorsam eğer yanlara doğru şu şekilde çekmem gerekiyor. Yan tarafında hemen yazının renk biçimi var. Tıkladığımda bakın yazının tamamının rengini değiştiriyor. Eğer tamamını değil belli bir kelimeyi değiştirmek istiyorsam ya da belli harfleri değiştirmek istiyorsam sadece belli harfleri seçip buradan herhangi bir renk seçebiliyorum. Yani bu şekilde yazınızı rengarenk yapabilirsiniz. Üst taraftaki kalın italics ve altı çizgili ve üstü çizgili seçenekleri var. Aynı şekilde kelime seçip bunu da üstü çizgili olacak şekilde, altı çizgili olacak şekilde uygulatabiliyorsunuz. Hemen yan tarafında uppercase seçeneği var. Bu önemli bir seçenek aslında. Çünkü uppercase açıksa eğer siz küçük harflerle yazdığınızda hepsini, mesela yazılım yazıyorum şu anda, büyük olarak karşımıza çıkartıyor. Yani benim şu an yazdığım yazılım kelimesi küçük harflerleydi ama burada büyük gözüküyor. Nedeni de uppercase'in açık olması. Eğer uppercase kapatırsam küçük yazdığım yazı karşıma gelecektir. Hemen yan tarafında hizalama seçeneği var. Yani şu an bakın benim yazım tam ortada duruyor. Tıkladığımda sola yaslıyor, tıkladığımda iki yana birden yaslıyor, düzenliyor. Tekrar tıkladığımda sağ tarafa yaslıyor. Yani bu şekilde tıklayarak ayarlayabilirsiniz. Liste seçeneği var yanında. Bu da yazımıza madde işaretleri eklememizi sağlıyor. Bakın bir, iki, üç şeklinde alt satıra geçirdiğimizde iki oluyor, alt satıra geçirdiğimizde üç oluyor gibi bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Advanced Setting gelişmiş ayarlarda da yazıların bakın harfleri arasındaki boşlukları buradan arttırabiliyorum. Harf boşluklarını ya da line spacing, bakın satır arasındaki boşluklar da arkada artıyor. Bu şekilde ayarlama yapabiliyorum. Örneğin şu şekilde alt tarafı alayım daha net gözükmesi için. Şuradan ayarladığımda bakın satır aralıklarını açtığını, kapattığını görebiliyorsunuz. Aynı şekilde harf aralarında. Alt taraftaki seçenek, bakın şu an üç tane seçeneğimiz var burada. Yazının ne tarafa doğru uzayacağını belirtiyor bize. Yani şu an ben her yazdığımda alt tarafa doğru uzuyor ve üst taraf sabit kalıyor. Eğer ben diğer seçeneği seçseydim, yukarıya doğru olan seçeneği seçseydim şu an alt tarafım sabit kalacaktı. Yani şu hizada kalacaktı. Üst tarafa doğru yazımı uzatmaya başlayacaktı. Deneyelim hemen. Bakın yazım artık üst tarafa doğru, resme doğru yaklaşıyor ve alt tarafa hiçbir şekilde inmiyor. Eğer iki yöne olanı da seçersem buradan da iki tarafa birden eşit şekilde uzatıyor. Bu şekilde devam edebilirim. Gelişmiş seçeneklere girdiğimde bakın burada aynı burada gördüğüm seçenekler burada da çıkıyor. Ekstra olarak sadece üst karakter, alt karakter seçenekleri bulunabiliyor. Mesela x kare yapacaksınız. X yazdıktan sonra üst karakter simgesini açıp x kare yazabilirsiniz. Daha sonrasında normale dönüp işte y küp şeklinde devam edebiliyorsunuz karakterleri yazıp. Ya da mesela H iki O yazacaksınız. H yazdım, alt simge yapıp iki yazıp tekrar normal yazıma gelip O yazabilirim. Eğer alt simge açık kalsaydı ben O yazarken O yazdığımda da alt tarafa yazmış olacaktı. Bu yüzden normal pozisyona dönmemiz gerekiyor. Kısa yol tuşları bakın üzerine geldiğinde gösteriyor. Kontrol nokta ve kontrol virgülle de bu alanlar arasında geçiş yapabilirsiniz.
Son olarak efekt kısmından bahsedeyim. Efekt kısmında gölgeler, işte neon gibi birçok efekt bulunuyor. Tıkladığımızda bakın istediğiniz gibi yazının biçimini ayarlayabiliyorsunuz. Her yazının kendine göre, her tipin kendine göre farklı efektleri oluyor. Buradan ayarlamalarını yapabilirsiniz. Sadece alt taraftan şundan bahsedeyim. Curve seçeneğinden. Bakın Curve seçeneğine tıkladığımızda şu alt kısmı silelim. Curve seçeneğine tıkladığımızda bakın yazım şöyle eğik bir hale geliyor. Alt tarafta da bunun açısı var. Bakın. Kapatıyorum ve açıyorum. Ne kadar eğik olacağı ve hangi yöne doğru olacağını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi görsel üzerinden devam edeyim. Görsele tıkladığımda bakın biraz daha farklı bir alan açılıyor. Burada renklendirmeler var ancak bu renklendirmeleri bozarsanız fotoğrafın üzerinde bir bozulma oluyor. B G Remover dediği şey arka planı kaldırma. Arka planı kaldıra tıkladığım anda bakın artık arka planındaki o az önceki alanı sildi ve sadece bu şekilde kalmış oldu. Edit kısmına tıkladığımda yine burada da efekt seçenekleri var, filtreler var, ton, gölge ve blurlaştırma gibi seçenekler var. Örneğin blur kısmını seçtiğinizde diyelim raketin markasını kapatmak istiyorsunuz. Buradan derecesini ve boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Küçük bir boyutta şurayı karalamak istiyorum ben. Şöyle şurayı karaladım. Şurayı da karaladım bakın. Kapattıktan sonra geri döndüğümüzde bakın artık o kısımlar blurlanmış oluyor. Diğer seçeneklerini de hepsini tek tek buradan deneyebilirsiniz. Magic silgi var mesela. Bu da istediğiniz yerleri silmenize yarıyor. Sadece arka planı tamamen kaldırmak değil de istediğimiz yerleri, diyelim şu kısmı, işte saçının şu üst kısımlarını silmek istiyorum. Tıkladığınızda ve sil dediğinizde o kısmı tamamen kaldırıyor bakın. Bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Kırpma seçeneği fotoğrafımızı istediğimiz şekilde bakın kırpıp diyelim yüz kısmına dikkat çekmek istiyorum. Şu şekilde kırpıp kırpıp done dediğimiz anda bakın bu şekilde fotoğrafımı ayarlatıyor. Flip dediği şey de fotoğrafı döndürme. Eğer e, şu şekilde döndürme seçeneğim var. Elle döndürüyorsunuz. Ancak bu üç yüz altmış derece kendiniz sadece fotoğrafı olduğu gibi döndürüyorsunuz. Flip kısmında da horizontal seçeneğinde bakın fotoğraf diğer tarafa doğru açı alıyor ve vertical seçeneğinde de ters üstten ters takla atmış şeklinde dönüyor. Corner ve kenarlık stillerine geleyim. Biraz resmi büyüteyim daha net gözükmesi için. Şimdi resmi seçtiğimde bu bir çerçeve gibi olacağı için bakın buradan kenarlığın kalınlığını ayarlayabiliyorum. Hiç yokken kenarlık sıfır olarak gözüküyor. Herhangi bir stil seçtiğimde otomatik olarak dörtten başlatıyor. İstersek biz bunu arttırıp ya da çok ince olmasını istiyorsak bir olarak ayarlayabiliyoruz. Kenarlığı ayarladıktan sonra stilleri de var. Bakın çizgili, kesik kesik ve daha küçük kesiklerle ayarlatabiliyoruz. Hemen yan tarafındaki corner yani köşe yumuşaklığı.
Buradan da bakın köşelerinin yumuşaklığını istediğimiz şekilde belli bir seviyeye getirip ayarlayabiliyoruz. Bir yan kısmında şimdi bakın raketin üzerine getirdiğimde ben şu an Federer'i, arka plandaki raket görünmüyor. Şu kısım transparan, yani bunun tamamen açık olduğu durumlarda saydamlık olmuyor. Ama siz bunu azalttığınızda bakın saydamlığı artıyor ve bakın şu an saydam bir resim haline geldi. Ve arka plandaki raket artık bakın yüzün arkasında gözüküyor. Buradan saydamlığı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sıfır yaptığımızda tabii ki tamamen görselimiz kayboluyor. Raketi seçtiğimde de yine aynı seçenekler bunda da mevcut. Düz bir şekil seçeyim. Bunda da farklı olarak yuvarlakta renk seçeneği var. Normal düz bir renk seçebileceğim gibi herhangi bir şekilde gradyan renk değişimi de seçebiliyorum. Bu şekilde seçtikten sonra bakın bunun içine de yazı yazıp bunun da yazı tiplerini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi asıl bahsetmem gereken şey şurada position kısmı var bakın. Şu an topu ben koyduğumda mesela yazı, resim ve top üç tane şeklimi koyduğumda hepsi belirli sıralarla duruyor. Ama ben istiyorum ki mesela bu şeklin üzerine raket gelsin. Ama raket şu an bakın onun arkasına geçiyor. Raket hepsinin arkasına geçiyor. Şimdi ben position'a tıkladığımda bakın burada herhangi bir şekilde yani hepsini ortaya hizalamak istiyorum. Diyelim bunu seçtim. Center, middle yaptığımda tam ortaya getiriyor. Normalde bunu elle de yapabiliyorsunuz. Bakın seçtiğinizde böyle çizgiler çıkıyor. Tam ortaya kendiniz hizalayabilirsiniz. Ama uğraşmak istemiyorum derseniz hepsini tek tek seçip böyle bakın tam orta olacak şekilde hizalayabilirsiniz. Mesela yazıyı da böyle top ve tam ortada center olacak şekilde ayarlayabilirim. Şimdi bir de layers, katmanlar kısmı var. Katmanlar kısmında da buradan istediğim şekilde seçip ayarlayabiliyorum sırasını. Şu an bakın yazı en üstte duruyor. Yuvarlak şeklimiz hemen altında. Onun arkasında da oyuncumuz Federer var. Ben bu yuvarlak şeklin Federer'in arkasına geçmesini istiyorum. Bakın şu an onun arkasına geçti ve en arkada şu raket kaldı. Bu raketin de en öne gelmesini istiyorum. Mesela raketi şöyle yaptığımda bakın artık raketimiz o şeklin arkasına geçmiyor. Şu Federer'i çıkartayım karışık olması için. Bakın artık yuvarlak şeklimizin arkasında değil. Eğer ben bunu küçültüp üstüne koymak istiyorsam şu şekilde ayarlamasını yapabiliyorum. Buradan dediğim gibi eğer yazı eklediğinizde sonradan arka planda kalıyorsa ya da siz arkasına göndermek istiyorsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela yuvarlağımı arttırdım ve ben saydam bir yuvarlak yapıp hemen yazımı şuradan düz hale getireyim. Bunun arkada olmasını istiyorum. Şu şekilde yaptığımda bakın artık yazı arka plana geçti. Buradan saydamlığını arttırıp yazımın o şekilde gözükmesini istiyorum. Bu şekilde ayar yapabilirim.
Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.